İngiltere'de eğitim sistemlerinde yetmiş bir bin kelime bulunuyor. Kültür Bakanlığı'nda çalışmış olduğum yıllarda önüme konulan dosyalardan, bilgilerden aklımda kalanları size söylüyorum. yetmiş bir bin kelime. Ee, Japonya'da kırk bin kelime var. İtalya'da otuz iki bin kelime var çocukların okul kitaplarında. Türkiye Cumhuriyeti'nde okul kitaplarında sadece altı yedi bin kelime bulunuyor. Yani ilkokuldan üniversiteye kadar okuyan çocukların ders kitaplarında altı yedi bin kelime var ve bizim sevgili çocuklarımız da bu altı yedi bin kelimenin sadece yüzde onuyla düşünüp konuşuyorlar. Gittim, geldim, baktım, gördüm, ağladım, açıktım, doydum gibi kelimeler. Bunlar sokak Türkçesi. Bu kelimelerin dışına çıkmadıkları için çocuklarımız konuşamıyorlar ve konuşulanları anlayamıyorlar. <laughs> Evet. Benim beş bin kitaptan ibaret bir kütüphanem oldu evimde. beş bin. Benim bir kızım bir oğlum var. Pırlanta gibi çocuklar. Bugüne kadar annesini ve ben, beni ima yoluyla olsun kırmadılar ve üzmediler. Ama benim bu iki güzel yavrum bugüne kadar bu benim beş bin ciltlik kütüphaneme mübarek ellerini uzatarak bir tek kitap alıp okumadılar. Biliyor musunuz? Dünyanın en büyük çilelerinden, facialarından birisidir. Ben tabii kendilerine tarize bulundum. Ya çocuklar, kimin evinde beş bin kitaptan ibaret bir kütüphane var? Ben bu kütüphaneyi aynı zamanda sizin için kurdum. Niye buradan kitap, kitap alıp okumuyorsunuz? Neden bu kadar bu kitaplardan uzaksınız diye tarizde bulundum. Kızımın da oğlumun da bana verdiği cevabı bütün annelerin, babaların, bütün Milli Eğitim Bakanlarımızın, bütün başbakanlarımızın, bütün cumhurbaşkanlarımızın çok büyük bir dikkatle ele almaları gerekir. Bana dediler ki babacığım, o kütüphanede bulunan kitapların dili bize çok ağır geliyor. Dilini anlayamıyoruz. Biliyor musunuz, bizde her nesil kendisinden önceki neslin edebiyatından mahrum büyüyor. Çünkü dil durmadan zayıflıyor. Bundan büyük facia olamaz. Ben bir ara İngiltere'de bulundum ve bir deniz gezisinde kaptana sordum. Çok önemli ama çok önemli bir sorudur ve çok önemli bir cevaptır. Dedim ki İngiltere'de Shakespeare'i okuyor musunuz? Shakespeare'i anlıyor musunuz? Bu sohbeti yaptığımız zaman Shakespeare dört yüz yıl önce ölmüştü. dört yüz yıl önce. Bütün mukaddesatım üzerine yeminle söylüyorum.
Kaptan bana dedi ki İngiltere'de Shakespeare'i okumayan ve anlamayan kimseye biz aydın nazarıyla bakamayız. Elbette okuyoruz dedi. Peki dedim, az önce bana bu sene üniversiteye gidecek olan kızınızdan bahsettiniz. Kızınız Shakespeare İngilizcesini biliyor mu? Saatine baktı, dedi ki şu anda tutmuş olduğum bir hoca kızıma evimizde Shakespeare İngilizcesini öğretmektedir. Şimdi İngiltere devleti dört yüz yıl önce ölen bir edibinin eserini çocuklarına okutuyor. Biz bırakınız dört yüz yılı, kırk yıl önce ölen, yirmi yıl önce ölen bir edebiyatçımızın eserini çocuklarımıza okutamıyoruz. Niye? Çünkü dil daima gücünden kaybediyor. Öz Türkçe safsatasıyla bin yıldan beri dilimize giren bir takım kelimeler daima tasfiye ediliyor. Öyle olduğu için çocuklarımız dünkü edebiyatımızdan habersiz büyüyorlar. Benim evimde de kütüphanem böyle sessiz sedasız kalınca onları kamyonlara yükleyerek Sivas İl Halk Kütüphanesi'ne gönderdim. Şimdi Sivas'ta Şemsi Sivasi Kütüphanesi'nde benim beş bin ciltlik kütüphanem duruyor. Dehşet verici bir acıdır. Keşke evimizde olsaydı, keşke çocuklarım o kitapları okuyabilseydi. Şimdi yine evimde aşağı yukarı bin ciltten ibaret bir kütüphanem var. Sanıyorum ki ben öldükten sonra karım ve çocuklarım o kitapları ya sahaflara verecekler veya bir kütüphaneye bağışlayacaklardır. Bütün evlerde durum böyledir.